Merhaba arkadaşlar, A Y T Son Tekrar serisine kimyasal tepkimelerde enerji ünitesiyle devam ediyoruz. Genellikle A Y T'de bir soru gelen bir ünitedir. Bu özet bir tekrar arkadaşlar ve her tekrar videosunda söylediğim gibi daha önce bu üniteyi yeterince çalışmış, yeterince soru çözmüş arkadaşlar için faydalı olacak bir özettir arkadaşlar. Ama daha önce bu üniteyi hiç çalışmadıysanız ayrıntılı konu anlatım videolarını, soru çözüm videolarını izleyebilir ya da konu anlatım kitaplarınızdan işte not çıkartarak çalışabilirsiniz. Daha sonra da bu videoyu değerlendirebilirsiniz diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi maddelerin tamamı arkadaşlar, yani doğada bulunan tüm maddeler yapısında bir enerji barındırır. Yapısında depoladığı bir enerji vardır. Ve biz bu enerjiyi arkadaşlar kabaca kinetik enerji ve potansiyel enerji olarak ifade edebiliriz. Kinetik enerji arkadaşlar taneciklerin dönme, titreşim ve öteleme hareketlerinden kazandığı bu hareketlerden oluşan enerjidir. İşte bazı tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. Örneğin katılar yalnızca titreşim hareketi yapar. İşte gazlar dönme, titreşim, öteleme hareketi yapar gibi bu, bu hareketlerden arkadaşlar oluşan enerji kinetik enerjidir. Ve taneciklerin birbirleriyle olan etkileşimlerinden doğan enerjiler de potansiyel enerjidir. İşte bunların tamamı da arkadaşlar kinetik ve potansiyel enerjilerin tamamı kabaca maddenin toplam enerjisini oluşturur arkadaşlar. İşte biz bu toplam enerjiyi arkadaşlar, sistemin bu sahip olduğu toplam enerjiye entalpi ismini veriyoruz arkadaşlar ve entalpiyi büyük H harfiyle gösteriyoruz. Entalpinin başka isimleri de var arkadaşlar. Onlar da karşınıza gelebilir. Örneğin ısı kapsamı denilebilir. Doğrudan potansiyel enerjisi denilebilir. Tepkime ısısı denilebilir ama biz tabii ki daha çok arkadaşlar entalpi terimini kullanacağız. Yani doğada bulunan tüm maddelerin bir enerjisi var. Kabaca kinetik ve potansiyel enerji olarak ifade edebiliriz. Bu enerjilerin toplamına da arkadaşlar entalpi ismini veriyoruz. Şimdi arkadaşlar gerçekleşen tüm tepkimeler, ister fiziksel bir tepkime olsun, kimyasal olsun, nükleer olsun, ne olursa olsun arkadaşlar tüm tepkimelerde ya enerji alınıyordur ya enerji veriliyordur arkadaşlar. Yani işte ısınma, soğuma, erime, donma gibi fiziksel olaylar veya kimyasal olaylar veya nükleer olaylar gerçekleşirken sistem ya enerji alır veya enerji verir arkadaşlar. Sistemin enerji alışverişine göre de tepkimeler ısı alan yani endotermik, ısı veren egzotermik olarak da ikiye ayrılır. Yani tepkimeler arkadaşlar ne olursa olsun fiziksel, kimyasal, nükleer fark etmez tüm tepkimeler ya ısı alıyordur ki ısı alan tepkimelere endotermik tepkimeler denir ya da ısı veriyordur yani enerji veriyordur, bunlara da egzotermik tepkimeler denir. Örneğin arkadaşlar buzun sıvı hale geçmesi yani buzun erimesi arkadaşlar endotermik bir tepkimedir. Veya kömürün yanması, işte karbonun oksijenle yanması ısı veren bir tepkime, egzotermik tepkimeye örnek olarak verilebilir. Şimdi bazı karşınıza çıkabilecek endotermik ve egzotermik tepkime örneklerini inceleyelim isterseniz. Öncelikle hal değişimlerine bakalım. Şimdi hal değişimlerinde katıdan gaza doğru olan hal değişimleri endotermiktir. Yani örneğin bir maddenin katıdan sıvıya geçmesi ya da sıvıdan gaza geçmesi ya da doğrudan katıdan gaza geçmesi. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Katı sıvı gaz dönüşümde sağa doğru olan dönüşümler ya da maddenin düzenden daha düzensize doğru gittiği dönüşümler arkadaşlar endotermiktir. Örneğin X katısının enerji alarak ısı alarak sıvıya geçmesi yani erime olayları endotermiktir veya sıvıdan gaza geçme, buharlaşma olayı endotermiktir ya da katıdan doğrudan gaza geçme yani süblimleşme olayı arkadaşlar Endotermik olaylardır. Bakın sağa doğru olan dönüşümler endotermik. Birazdan bakacağımız egzotermik dönüşümlerde de sola doğru olan dönüşümler egzotermiktir. Yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya ya da gazdan doğrudan katıya dönüşler egzotermiktir. Şimdi katıdan gaza doğru dönüşümler endotermik tepkimler. Örneğin buzun sıvı hale geçmesi, buzun erimesi endotermiktir. Örneğin metil alkolün buharlaşarak metil alkol gazına dönmesi endotermiktir. Örneğin karbondioksit gazının doğrudan süblimleşerek karbondioksit gazını oluşturması endotermik tepkimelere örnek olarak verilebilir. Kimyasal türleri birbirinden ayırmak, yani bağ kırılması olayları da arkadaşlar endotermiktir. Yani hidrojenle hidrojen arasında H iki molekülünde hidrojenle hidrojen arasındaki bağı kırmak için ona dışarıdan enerji vermeniz gerekir. Bu enerji sayesinde bu bağ kopar, iki tane hidrojen atomu oluşur. Dolayısıyla bu endotermik bir olaydır. Veya oksijen gazının arasındaki bağları kopartabilmeniz için dışarıdan enerji vermeniz gerekir. Bakın bağ kırılma olayları endotermiktir. Yani mantıken de düşünün, bir bağın kırılması için onun enerji alması gerekir. Dışarıdan enerjiyle ancak o bağı kırabilirsiniz. Bağın kırılması endotermik, bağın oluşması ile yani bu olayın tersi ise arkadaşlar egzotermiktir. Birazdan da egzotermik tepkimelerde bakacağız. Yani genellikle endotermik olayların tersi de egzotermik olarak çıkıyor zaten. Yanma olayları egzotermiktir. Sadece tek bir yanma olayı endotermiktir. O da azotun yanması arkadaşlar. Azotun yanması enerji alarak gerçekleşen bir olaydır. Diğer yanma olayları ise egzotermiktir. Birçok katının suda çözünmesi. Arkadaşlar burada birçok diyoruz çünkü genellikle katıların suda çözünmesi endotermiktir. Bazı katıların suda çözünmesi ise egzotermiktir. Örneğin burada şekerin suda çözünmesi arkadaşlar endotermik. Örneğin potasyum nitratın suda çözünmesi arkadaşlar endotermiktir. Yani ısı alarak gerçekleşen olaylardır. Ama dediğimiz gibi bunun istisnaları da vardır. Yani egzotermik olarak çözünen katılar da vardır. Bir atomdan elektron koparılması ki bu iyonlaşma enerjisidir arkadaşlar. Yani nötraldeki bir gaz atomundan bir elektron koparılması için gerekli olan verilen enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Ve bir atomdan elektron kopartmak için ona dışarıdan enerji vermeniz gerekir. Yani bu bir endotermik bir olaydır. Örneğin kalsiyumdan iki elektron kopartıyorsunuz. Bu da endotermik bir olaydır ama bu tabi iyonlaşma enerjisi olarak tanımlanmaz. Yani iyonlaşma enerjisi tanım gereği nötraldeki gaz atomundan bir elektron koparılması için gerekli olan enerjidir. Siz iki elektron kopartıyorsunuz. Bu iyonlaşma enerjisi değildir. Yani iki elektron kopartmak için gerekli olan enerji olarak ifade edilebilir. Yani elektron kopartmalarının tamamı arkadaşlar endotermik olaylardır diyebiliriz. Genellikle arkadaşlar birçok diyoruz yine analiz tepkimeleri arkadaşlar endotermiktir. Örneğin suyun arkadaşlar hidrojen ve oksijen gazına parçalanması endotermik bir olaydır. Bu aynı zamanda elektrolizdir. Elektrik enerjisi verilerek bu ayrışma, ayrışma tepkimesi gerçekleştirilir. K C L üç katısının arkadaşlar parçalanması yine ısı alarak endotermik olarak gerçekleşen bir tepkimedir diyebiliriz. Endotermik tepkimeleri kabaca bunlara örnek verebiliriz. Ki zaten karşınıza çıkabilecek maksimum örnekler de bunlardır arkadaşlar. Burada bahsettiklerimizin aslında tersi arkadaşlar egzotermik.
Yani demin bahsettiğimiz katı, sıvı, gaz dönüşümünün tersi arkadaşlar. Yani gazdan katıya doğru olan dönüşümler arkadaşlar egzotermiktir. Gazdan katıya doğru olan hal değişimleri egzotermik. Yani düzensizden düzenliye doğru olan dönüşümler arkadaşlar egzotermik tepkimeler diyebiliriz. İşte sıvıdan katıya, sıvıdan katıya olan dönüşüm donma olayı egzotermiktir. Gazdan sıvıya yoğuşma, yoğunlaşma egzotermiktir. Gazdan doğrudan katıya geçme kırağılaşmadır. Örneğin suyun buz haline geçmesi, sıvıdan katıya geçme bu egzotermik bir olaydır. Örneğin metil alkolün metil alkol gazının metil alkol sıvısına dönmesi egzotermik bir olaydır. Karbondioksit gazının doğrudan karbondioksit katına dönüşmesi egzotermik bir olaydır. Arkadaşlar gazların suda çözünmesi daima egzotermiktir. Demin de örnek verdiğimiz gibi katılar genellikle endotermik çözünüyordu ama bazı katıların suda çözünmesi de endotermik. Bakın gazların suda çözünmesi daima egzotermiktir. Yani bir gazdan suda görüyorsanız bu egzotermik bir olaydır arkadaşlar. Direkt olarak bunu yazmanız gerekiyor. Ama katılarda arkadaşlar örneğin burada sodyum hidroksit katısınınki egzotermiktir. Siz hangi katıların endotermik, hangi katıların egzotermik olduğunu bilmenize gerek yok arkadaşlar. Bu size ölçülmez. Size katının arkadaşlar endotermik mi egzotermik mi çözündüğü verilir öyle bir soru geliyorsa. Ama gaz için verilmez. Gazın egzotermik olarak suda çözündüğünü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bazı atomların elektron alarak anyon oluşturması yani elektron ilgisi egzotermiktir. Ama bazı elektron ilgileri de arkadaşlar yine endotermik olabileceği için tüm elektron ilgileri egzotermiktir diyemiyoruz. Örneğin azot ve iki A grubu elementleri ve soy gazların elektron ilgileri endotermiktir. Ama diğerlerinin arkadaşlar egzotermiktir. Örneğin işte bu da flor gazınınki egzotermiktir. Örneğin rastgele bir X gazınınki egzotermiktir diyebiliriz arkadaşlar elektron ilgisi için. Yani elektron alırken arkadaşlar bir atom enerji açığa çıkıyor ama dediğimiz gibi işte azotun elektron ilgisi, iki A grubunun elektron ilgisi, soy gazların elektron ilgisi arkadaşlar endotermiktir. Yani onların elektron alabilmesi için onları dışarıdan enerjiyle ancak elektron alabiliyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar o olaylar endotermik. Ama bu da çok karşınıza çıkabilecek bir durumu çok sanmıyorum arkadaşlar. Hatta ikinci elektron ilgisi mesela X eksi bir elektron daha alırsa o mesela endotermik arkadaşlar. İkinci elektron ilgileri de endotermiktir. Bu da ekstra bir bilgi olarak düşünün ama sınavda karşınıza çıkacak bir bilgi değildir. Devam edelim. Sentez birleşme tepkimeleri genellikle arkadaşlar yine egzotermiktir. Bakın parçalanma analiz endotermiktir. Birleşme ise arkadaşlar egzotermik. Yani iki madde birleşerek tek bir madde oluşturduğu durumda genellikle ısı enerji açığa çıkıyor. Bağ kopma olayları endotermiktir. Bağ oluşum olayları yani tersi arkadaşlar egzotermiktir. Azot atomlarının örneğin birleşerek azot molekülünü oluşturması egzotermiktir. İşte oksijen atomlarının ya da işte oksijen radikalinin birleşerek oksijen gazını oluşturması egzotermiktir diyebiliriz. Azotun yanması hariç tüm yanma olayları arkadaşlar egzotermiktir. Örneğin işte kömürün yanması egzotermik, metanın yanması egzotermik diyebiliriz. Ve arkadaşlar ilaveten yine bilmeniz gereken bir egzotermik tepkime cinsi asit baz tepkimeleridir. Yani nötralleşme tepkimeleri.
Egzotermiktir veya metal asit tepkimeleri de arkadaşlar yine egzotermik tepkimelerde. Örneğin işte hidroklorik asitle sodyum hidroksit tepkimesi enerji açığa çıkan, ısı açığa çıkan bir tepkimedir. Örneğin H artı O H'tan suyun oluşması yine enerji açığa çıkar. İşte bakır metalinin, yarı soy metalinin nitrik asit kezzapla tepkimesinden de yine enerji açığa çıkar diyebiliriz. Ve bilmeniz gereken sizin için yeterli olacak egzotermik tepkime örnekleri de bunlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar entalpi bir tepkimenin barındırdığı enerji olduğunu söylemiştik ve bir tepkimenin entalpisinin aslında bağlı olduğu faktörlere biraz bakalım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar tabii ki sıcaklık ve basınç koşullarına bağlıdır. Genellikle arkadaşlar entalpi değeri yirmi beş derece sıcaklık ve bir atmosfer basınç, yani standart koşullar için hesaplanır ama bu koşullar değiştiğinde arkadaşlar entalpinin değeri de değişecektir. Maddelerin kesinlikle fiziksel hallerine bağlıdır. Fiziksel haller değişiyorsa entalpi değeri de değişir. Örneğin işte H iki gazı ile O iki gazı tepkimeye girdi. H iki O gazı açığa çıktı. Ama diyelim ki başka bir tepkimede H iki gazı ile O iki gazı birleşti ve H iki O sıvısı açığa çıktı. Yani birinde gaz açığa çıkıyor, birinde sıvı açığa çıkıyor. Buradaki enerji değerleri arkadaşlar farklıdır. Tepkimelerde açığa çıkan ısı değerleri arkadaşlar burada farklıdır. Ama burada bunun karşılaştırması test kitaplarında çıkar ama A Y T'de çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Tepkimede katalizör kullanılması arkadaşlar tepkimeyi hızlandıran maddedir katalizörler. Delta H entalpi değerini değiştirmez ama tepkimenin süresini değiştirir. Yani daha kısa sürede tepkimenin gerçekleşmesini ve tepkimenin daha hızlı olmasını sağlar ama entalpiyi değiştirmez. Madde miktarına kesinlikle bağlıdır. Madde miktarı değiştirdiğinde, değiştiğinde entalpi değeri değişir. Bir tepkimede mol sayısı ile delta H değeri orantılıdır. Yani şöyle düşünün. Örneğin kağıdın yanması egzotermik bir tepkime. Diyelim ki odanızda bir, bir sayfa kağıdı yaktınız, işte bir miktar ısı açığa çıktı. Odanızdaki tüm kağıtları topladığınızda veya işte evdeki veya okuldaki düşünün, tüm kağıtları toplayıp yakarsanız çok büyük bir enerji açığa çıkar. Yani madde miktarı arttıkça ya da kütle arttıkça arkadaşlar otomatikman burada delta H değeri de artacaktır ve mol sayısıyla da arkadaşlar bu artış doğru orantılıdır. Örneğin sen bir mol maddeyi yaktın, işte iki yüz kilojül enerji açığa çıktı. iki mol yakarsan dört yüz açığa çıkar, üç mol yakarsan altı yüz kilojül açığa çıkar gibi arkadaşlar. Tepkimede izlenen yolda arkadaşlar delta H değerini değiştirmez diyebiliriz. Şimdi standart oluşum entalpisiyle devam edelim ki burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi standart şartlar zaten bildiğiniz gibi yirmi beş derece sıcaklık ve bir atmosfer basınçtır. Bu şartlar arkadaşlar biz standart şartlar diyoruz. Bu şartlarda bir bileşiğin bir molünün kendisini oluşturan elementlerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine arkadaşlar standart molar oluşum entalpisi denir ve delta H F ile ya da delta H ol ile, F yerine ol de yazılır oluşum anlamında gösterilir arkadaşlar. Bakın standart molar oluşum entalpisi. Standart demek burada sıcaklık yirmi beş derece, basınç bir atmosferdir. Yani ortamın bulunduğu koşulları ifade eder. Standart şartlarda olduğunu ifade eder.
Molar burada arkadaşlar oluşacak bileşiğin bir mol olduğunu ifade, yani katsayısının bir olması gerekiyor arkadaşlar. Oluşum demek bileşiğin kendisini oluşturan elementlerin en kararlı hallerinden sentezlendiği anlamına gelir. Entalpi de arkadaşlar zaten tepkimede alınan ya da verilen enerjiyi ifade eder. Eğer enerji alınıyorsa arkadaşlar artı ile gösterilir. Enerji veriliyorsa arkadaşlar eksi ile gösterilir. Artı ise endotermik, eksi ise de egzotermik bir tepkime olduğunu anlıyoruz. Bakın bu kalıp çok önemli arkadaşlar. Örneğin şu standart oluşum entalpisi örneklerine bakalım. Mesela burada C H dört oluşmuş. Katsayısı kaç? bir. Burada arkadaşlar enerji sorularında katsayılar mol olarak alınır. Bakın enerji dışındaki, daha doğrusu katsayılar mol olarak alınır şu. Buradaki yetmiş beş kilojül buradaki bir mol C H dördün oluşması sırasında açığa çıkan enerji anlamına gelir. Bakın diğer ünitelerde, diğer sorularda katsayıyı asla mol olarak almayın arkadaşlar. Ama enerji soruları çözülürken bu katsayıyı mol olarak değerlendiriyorsunuz. Daha doğrusu burada açığa çıkan enerji bu katsayının mol olduğu durumdaki karşılığıdır. Şimdi bakın ne diyoruz? Bileşim bir mol için, yani katsayı bir olacak, buna uyuyor. C H dört arkadaşlar hangi elementlerden oluşmuş? Karbon ve hidrojen. Karbon ve hidrojenin en kararlı hallerinden sentezleniyorsa bakın karbon ve hidrojen. Yani bunların element halinden arkadaşlar sentezlenmesi gerekiyor. Burada açığa çıkan enerji işte buradaki eksi yetmiş beş kilojüllük enerji arkadaşlar standart oluşum entalpisidir. Veya işte hidroklorik asit arkadaşlar hidrojen ve klordan oluşuyor. Hidrojen ve klorun en kararlı hali hidrojen H iki halinde, klor C L iki halinde en kararlı halidir. Bunlardan sentezlendiğinde açığa çıkan enerji standart molar oluşum entalpisidir. Mesela F iki O üç işte bir mol demir ve oksijenden oluşmuş. Bu da yine standart molar oluşum entalpisi. N iki O da yine N iki artı O ikiden oluşmuş. Mesela bir mol karbondioksit burada da oluşmuş ama karbon monoksitten sentezlenmiş. Yani kendisini oluşturan elementlerden sentezlenmemiş. Karbon monoksit bileşiğiyle oksijenden sentezlenmiş. Burada açığa çıkan enerji arkadaşlar karbondioksitin standart molar oluşum entalpisi değildir. Bu karbon monoksitin yanma entalpisidir. Veya burada arkadaşlar iki mol N H üç var. Buradaki eksi doksan iki yine standart molar oluşum entalpisi değildir. Ha şöyle diyebilirsiniz tabi. iki mol oluşurken doksan iki kilojül ise bir molken işte kırk altı kilojüldür. kırk altı kilojül işte N H üçün işte amonya molar oluşum, standart molar oluşum entalpisi diyebilirsiniz. Ama bu şu an standart molar oluşum tepkimesi veya entalpisi değil. Veya burada H iki O'da hidrojen ve oksijenin en kararlı halleri H artı veya O H eksi değil. H iki artı O iki şeklinde olması gerekirdi. Bu da yine standart molar oluşum entalpisi değil. Yani arkadaşlar bu kalıp sorulabilir. Önemli bir kalıptır. Dediğimiz gibi oluşan madde bir mol olmalı ve onu oluşturan elementlerin en kararlı hallerinden sentezlenmelidir. Şu en kararlı hallere de biraz bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi elementlerin standart koşullarda yani yirmi beş derece sıcaklık ve bir atmosfer basınçta en kararlı hallerin oluşma entalpileri sıfır olarak kabul edilir arkadaşlar. Esasen sıfır değildir ancak işte daha kolaylık olsun diye arkadaşlar sıfır olarak kabul ediliyor.
Şimdi arkadaşlar metallerin tamamı civa hariç oda koşullarında, yani standart koşullarda katı hali en kararlı haldir. Örneğin demir katı halde, bunun standart oluşum entalpisi sıfırdır. Örneğin sıvı halde olsaydı bu en kararlı hali olmayacağı için sıfırdan farklı olacaktı. Civa arkadaşlar burada sadece sıvı halde en kararlı haldir. Civa sıvıysa bunun oluşum entalpisi sıfırdır. Sıvı değilse, örneğin katıysa sıfırdan farklıdır. İşte altın, bakır, gümüş bunların hepsinin arkadaşlar katı halde. Yani tüm metallerin civa hariç tüm metallerin arkadaşlar katı hali en kararlı haldir. Dolayısıyla mesela bir, bir önceki örneklere geri dönelim. Burada mesela demir üç oksit, demir katısı değil de demir sıvısından örneğin elde edilseydi bu onun standart molar oluşum entalpisi olmayacaktı. Yani kendisini oluşturan elementlerin en kararlı hallerinden sentezlenmesi gerekiyor. Ametallerde ise arkadaşlar ametaller genellikle diatomik, yani poliatomik halde bulunurlar. Örneğin hidrojen H iki gaz hali en kararlı haldir. H iki sıvı olduğu hali en kararlı hali değildir. Örneğin oksijen O iki hali en kararlı haldir. O oksijen hali veya O üç hali arkadaşlar en kararlı hali değildir. İşte azot N iki halde, flor F iki, klor C L iki, brom B R iki, iyot I iki. Tabi brom sıvı halde en kararlıdır. İyot katı halde, yani yedi A grubunda flor, klor gaz halde, brom sıvı halde, iyot da katı halde arkadaşlar en kararlı halleridir. Buradaki oluşum entalpileri sıfırdır. Karbon arkadaşlar burada tabi karbon katı halde en kararlı haldir ama karbon doğada farklı farklı şekilleri vardır. Yani allotropları vardır. Doğada allotroplarında arkadaşlar en çok bulunan allotropun oluşum entalpisi sıfır kabul edilir. Karbon da arkadaşlar doğal olarak elmas ve grafit şeklinde bulunur. Yapay olarak da fulleren şeklinde bulunur. Doğal allotroplarında en çok bulunan tabii ki elmas değil grafittir. Grafitin sayısı daha fazladır. Çok fazla grafit bulunur elmasa göre. Dolayısıyla grafitin standart oluşum entalpisi sıfırdır. Elmasın ise sıfır değildir. Oksijen zaten O iki hali sıfırdır. O üç hali ise sıfır değildir arkadaşlar. Özellikle genellikle oksijen karşınıza çıkacaktır. Oksijenin standart molar oluşum entalpisinin sıfır olduğunu arkadaşlar bilmeniz gerekir. Bu, bu arkadaşlar soruda size verilmez. Şimdi arkadaşlar biz oluşum entalpilerini biliyorsak, bir maddenin işte kendi elementlerinden işte bir molünün oluşması sırasında açığa çıkan enerji ya da gerekli olan enerjiyi biliyorsak, bu oluşum entalpilerinden faydalanarak, kullanarak tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayacağız peki tepkimenin entalpisini? Bir tepkimenin standart entalpisini arkadaşlar ürünlerin standart oluşum entalpileri toplamından, yani ürünlerdeki tüm maddelerin oluşum entalpilerini topluyorsunuz. Sonra giren maddelerin oluşum entalpilerini topluyorsunuz. Aradaki fark arkadaşlar tepkimenin entalpisidir. Yani şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Yani ürün eksi giren aslında buradaki mantık. Tepkimenin entalpisi eşittir ürünlerin molar oluşum entalpileri toplamı, yani standart molar oluşum entalpileri toplamı. Buradaki sola yatmış M arkadaşlar toplam semboldür. Eksi arkadaşlar girenlerin toplam molar oluşum entalpilerine eşittir. Burada yatık M arkadaşlar yine toplam sembolü demektir zaten. Örneğin arkadaşlar böyle bir tepkime verildi size. Bu tepkimede diyor ki amonyak gazının yanma tepkimesi, bu tepkime ait entalpi değeri verilmiş. İşte bu tepkime sonunda dört yüz elli kilojül enerji açığa çıkıyor. Bakın iki N H üçün katsayısı iki mol N H üç yanarken dört yüz elli kilojül açığa çıkıyor. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. İşte üç mol su buharı açığa çıkarken işte dört yüz elli kilojül enerji açığa çıkıyor diyebilirsiniz.
Burada arkadaşlar siz bu dört yüz elliyi standart molar oluşum entalpileri üzerinden de bulabilirsiniz. Tabi burada N O gazının oluşum entalpisini vermemiş. İşte buradaki formülü kullanarak N O'nunkini bulacağız. Burada N H üçünkini veriyor. N H üçün standart molar oluşum entalpisi eksi kırk beş diyor. H iki O gazının eksi iki yüz kırk diyor. Arkadaşlar tepkimenin entalpisi ürün eksi giren diyorsunuz. Üründe tepkimenin entalpisini zaten eksi dört yüz elli olarak vermiş, onu yazıyorsunuz. Ürünlerde bakın N O var. N O'yu bilmiyoruz zaten, X olsun. Ama kaç mol N O var? iki mol N O var. Bizim X dediğimiz bir mol için olan enerjiydi. iki çarpı işte X diyorsunuz. iki çarpı işte N O'nun molar oluşum entalpisi diyorsunuz. Artı H iki O'dan üç mol var. Dolayısıyla buradaki değeri üç ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bunları topladıktan sonra eksi girenlerde N H üçün oluşum entalpisi eksi kırk beş. Onu da iki ile çarpıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada oksijenin verilmemiş. Zaten oksijenin molar oluşum entalpisi sıfırdır. Dolayısıyla bunun sıfır olduğunu sizin bilmeniz gerekiyor. Zaten değeri vermediği için de sıfır olarak düşünebilirsiniz. Buradan arkadaşlar toplama çıkartma işlemlerini yaptığınız zaman N O'nun standart oluşum entalpisini bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada aslında bunun soruları arkadaşlar, enerji ünitesinin soruları daha çok toplama çıkartma gibidir arkadaşlar. Basit toplama çıkartma yaparak soruları çözebilirsiniz. Genellikle de eğer konuya yeterince çalıştıysanız çok zor olmayan bir soru karşınıza gelecektir. Rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Geçtim. Şimdi bağ enerjileri üzerinden de tepkimenin entalpisini hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi daha önce de ifade ettiğimiz gibi işte moleküler yapıdaki bir gazın bir molün atomlarını bir arada tutan bağın standart şartlarda kırılması için gerekli enerjiye bağ enerjisi deniyor ki bu endotermik bir olaydır. Ya da bağ kırılması entalpisi de denilir. Delta H sıfır işte B ile gösterilir. Bağ oluşumu arkadaşlar egzotermiktir, yani ısı veren bir olaydır. Bağ kopması ise arkadaşlar endotermik ısı alan olaylardır. Örneğin burada klor atomları birleşerek klor gazını oluşturmuş. Bağ oluşum olayı egzotermiktir. Bağ kopma olayı ise arkadaşlar endotermik bir tepkimedir. Şimdi kimyasal bir tepkimede bağların kırılması için gereken enerji toplamından bağların oluşması sırasında açığa çıkan enerji toplamı çıkarılırsa bu da arkadaşlar yine bize tepkimenin standart entalpisini veriyor. Burada arkadaşlar yine aslında deminki durum ürün eksi girendi. Burada bağ enerjileri üzerinden hesaplıyorsanız giren eksi üründen hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burası önemli arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Burayı karıştırmayın. Genelde hep ürün eksi giren, ürün eksi giren, hatta denge ünitesinde ürün bölü giren, ürün bölü giden diye gider. Ama burada arkadaşlar giren eksi üründür. Yani bağ enerjileri üzerinden tepkime entalpisini hesaplarken girenlerin toplam bağ enerjisi eksi ürünlerin toplam bağ enerjisinden arkadaşlar tepkimenin entalpisini hesaplayabilirsiniz. Burada yine de şuna dikkat edin. Mesela size H iki artı O ikiden işte H iki O gibi bir tepkimenin bağ enerjilerini verip tepkime entalpisinin hesaplanmasını sorabilir. Mesela H iki O'nun standart oluşum entalpisi sıfırdır ama bu hidrojenle hidrojen arasındaki bağın enerjisi yok anlamına gelmiyor arkadaşlar. Soruda size hidrojenle hidrojen arasındaki bağ enerjisini verir. Oksijenle oksijen arasındaki işte ikili bağ enerjisini verir. Bunları toplarsınız. Eksi işte ürünlerdekini de kaç tane varsa yine katsayılara dikkat ederek toplarsınız. Farkı arkadaşlar size tepkimenin entalpisini verecektir. Bu noktalara dikkat edin. Yani şöyle söyleyeyim, aslında bağ enerjilerinden ve işte oluşum entalpilerinden şöyle beş on soru çözmek sınavdan önce yeterlidir arkadaşlar. Çok da zorluk seviyesi yüksek değil açıkçası.
Diyelim ve arkadaşlar son olarak Hess yasalarıyla birlikte enerji ünitesini bitirmiş olalım. Hess yasası da arkadaşlar işte bir tepkimeyi ters çevirdiniz, bir sayıyla çarptınız, entalpi ne oluru bize açıklıyor arkadaşlar. Eğer ki bir tepkime denklemi ters çevrilirse, yani reaktifler ürün, ürünler de reaktif şeklinde yazılırsa tepkimenin arkadaşlar entalpi değerinin işareti değişiyor. Yani mesela S artı O iki S O iki tepkimesinin entalpisi eksi iki yüz doksan altı ise bu tepkimeyi tam tamına ters çevirdiysen, yani ürünleri girenlere, girenleri ürünlere yazdıysan, fizikseller vesaire her şey aynıysa tepkimenin sadece işaretin, entalpinin işaretini değiştiriyorsun. Yani eksiği de artı oldu. Eğer ki tepkime entalpisi zaten madde miktarıyla doğru orantılı olduğunu biliyoruz. Herhangi bir sayıyla çarpılırsa veya bölünürse arkadaşlar tepkimenin entalpisi de aynı sayıyla çarpılır veya bölünür. Örneğin N iki artı O ikiden iki N O ikinin entalpisi artı altmış altı. Gittiniz bir bölü iki ile çarptınız. bir bölü iki ile çarparsanız entalpiyi de bir bölü iki ile çarpıyorsunuz. İşte bir bölü iki ile çarptınız, yani ikiye böldünüz, otuz üç oldu. Gittiniz bunu iki ile çarptınız. O zaman entalpi iki ile çarpıyorsunuz. İşte yüz otuz iki oluyor gibi. Son olarak bir tepkime birden fazla tepkimenin toplamı şeklinde yazılabiliyorsa bu toplu tepkimenin entalpisi arkadaşlar diğer tepkimelerin entalpilerinin toplamına eşittir. Yani siz şu tepkime arkadaşlar birinci ve ikinci tepkimenin toplamından elde edilen bir tepkime ise birinci ve ikinci tepkimenin entalpilerini toplayıp işte artı üç yüz ile eksi sekiz yüz toplayıp bu tepkimenin entalpisini bulabilirsiniz. Zaten Hess yasalarına da tepkime entalpilerin toplanabilirliği kanunu da denir arkadaşlar. Burada sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu son derece basit dediğimiz gibi. Yani tepkimeyi ters çevirince entalpiyi ters çeviriyorsun. Bir sayıyla çarpınca onunla çarpıyorsun. Bölünce bölüyorsun. Birden çok tepkimeyi toplarsan da entalpileri topluyorsun. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii bir bütün olarak çalışıyorsanız denge ünitesinde de işte tepkimeyi ters çevirince denge sabiti ne olur, bir sayıyla çarpınca denge sabiti ne olur gibi kurallar var. Oradaki kurallarla buradaki kurallar farklı. Bakın burada ters çevirince işaret çevriliyor. Orada ters çevirince denge sabitinin çarpıma göre tersi alınıyor mesela. Burada bir sayıyla çarpınca entalpiyi o sayıyla çarpıyorsunuz. Denge sabitinde ise o sayıyı üs olarak getiriyorsunuz gibi arkadaşlar. Oradaki kurallarla buradaki kuralları, yani tepkime işte ters çevirince bir sayıyla çarpınca olan kuralları birbirine karıştırmamanız burada dikkat edeceğiniz bir noktadır arkadaşlar. Diyelim ve arkadaşlar enerji ünitesini de bitirmiş olalım. Tabii enerji ünitesi kısa bir ünite arkadaşlar ki enerji hız denge bir bütün aslında. O yüzden aslında kısa bir ünite. Ancak buradaki bilgiler arkadaşlar hem hız ünitesinde hem denge ünitesinde kullanılıyor arkadaşlar. Diyelim ve bir sonraki tekrar videosunda görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin.